Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl sınırsız taş yapılıyor onu anlatım göstereceğim. Birinci su alıyorsunuz ve bir lava. Şurasını böyle kazıyorsunuz. Böyle, böyle, böyle. Burayı lava koyuyorsunuz ve burayı suyu. İşte gördüğünüz gibi sınırsız taş. Çok basit. Evet, size göstereyim. Dur bir dakika. Böyle yapalım. İşleyecek. Hey, lavayı kapattık. İşte game mode'a geçelim. Game mode 0. Ve işte gördüğünüz gibi sınırsız taş. Evet arkadaşlar, bu kadar çok basit. Bugünlük bu kadar ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarıma da like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.